Merhaba arkadaşlar. Konu anlatımlarımıza altıncı sınıfların konusu olan isim tamlamaları konusuyla devam ediyoruz. Önce isim tamlamasının tanımıyla başlayalım. Birbiriyle ilgili olan isimlerin sahiplik yönünden daha belirgin hale getirilmesi için oluşan söz öbeğine isim tamlaması denir. Yani isimlerin birbiriyle anlam ilişkisi kurabilmesi için çeşitli özelliklere göre arkadaşlar bir araya gelip bir söz grubu oluşturuyorlar. Biz buna isim tamlaması diyeceğiz. Şu örneğe bakacak olursak bir sınıf kelimesi var, bir de defter kelimesi var arkadaşlar. Sınıf ve defter hiçbir şekilde ek almadığı halde bir araya geldiği zaman cümle içerisinde kullandığımızda birazcık anlam ilişkisi bakımından eksik kalacaktır. Ama ben bir ek getirdiğim zaman arkadaşlar sınıf defteri ifadesi benim ne demek istediğimi doğru bir şekilde ifade edecektir. Yani iki isim bir araya geliyor ama ek almak şartıyla bir araya geldiği zaman daha anlamlı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yine bir başka örneğe bakacak olursak duvar ve saat kelimelerimiz var. Şöyle bir cümle kurduğumuzu düşünelim. O dün duvar saat aldı. Anlamlı oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Bizim buna ne dememiz gerekiyor? Duvar saati dememiz gerekiyor değil mi arkadaşlar? Yani yine burada da ne yaptım? İkinci isme bir ek getirdim arkadaşlar. Böylelikle ne demek istediğimi doğru bir şekilde ifade etmemi sağlayan kelimeler birbiriyle bir anlam ilişkisi bakımından bağlanmış oldu. Evet, isim tamlamaları en az iki sözcükten oluşur. İsim tamlamalarında birinci ismin olduğu bölüme tamlayan, ikinci ismin olduğu bölüme tamlanan diyeceğiz. Sizler de benimle birlikte tekrarlayın arkadaşlar. Birinci ismin olduğu kısma tamlayan, ikinci ismin olduğu kısma tamlanan. Az önceki örnekte gördük arkadaşlar. Duvar ve saat kelimeleri ek almadığı halde ikisi bir araya gelerek bir anlam ilişkisi kuramadılar. Eksik kaldılar yani. Anlam ilişkisini kurmayı sağlayan ne oldu? Saat kelimesine eklediğimiz i eki olmuştu arkadaşlar. Tamlayan ekleri ve tamlanan ekleri kendilerine özel ekler alırlar. Tamlayan ekleri ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün şeklindedir. Tamlanan ekleri de ı, i, u, ü, s, si, su, sü şeklindedir arkadaşlar. Tabii şu an için ek ezberlemenize gerek yok. Mantığını anlamanız daha önemli. İsim tamlaması dediğimiz zaman iki isim oluşacak. Birincisi tamlayan diyeceğim, ikincisine tamlanan diyeceğim. Bu mantığı kafanıza oturttuktan sonra ekleri yavaş yavaş zaten öğreneceksiniz. İsim tamlamaları kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Birincisi belirtili isim tamlaması, ikincisi belirtisiz isim tamlaması ve üçüncüsü zincirleme isim tamlaması.
Bir belirtili isim tamlamasıyla devam ediyoruz. Belirtili isim tamlaması hem tamlayanın hem de tamlananın ek aldığı tamlamalardır. Örneklere bakacak olursak, evin odası, Ali'nin kitabı, denizin kokusu, Ahmet'in silgisi, sınıfın kalemi örneklerinde arkadaşlar kırmızı renkli ekler tamlayan ve tamlanan ekleri olarak karşımıza geliyorlar. Sınıf ve kalem örneklerine bakacak olursak, sınıfın tamlayan eki gelmiş, kalemi tamlanan eki gelmiş. İki isim tamlayan ve tamlanan eklerini alarak bir anlam ilişkisi kurmuş. Bir diğer isim tamlamamız belirtisiz isim tamlaması. Tamlayanın ek almadığı, sadece tamlananın ek aldığı tamlamalardır. Buradaki örneklere bakacak olursak, okul müdürü, sınıf defteri, sokak lambası, takım kaptanı. Burada da arkadaşlar ne dikkatinizi çekecek? Birinci isimler yani tamlayan ekinin geldiği isimler ek almamış, ikinci isimler yani tamlanan ekinin geleceği isimler ek almıştır. O halde birinci isim yani tamlayan kısmının ek almadığı, ikinci ismin yani tamlanan kısmının ek aldığı tamlamalar belirtisiz isim tamlaması olarak karşımıza gelecektir. Ve son isim tamlamamız üç zincirleme isim tamlaması. Üç ismin tamlama kurallarına uygun şekilde bir araya gelerek oluşturduğu tamlamalardır. Bu isim tamlamamızın örneklerine bakacak olursak arkadaşlar, öğretmen, ders ve not kelimeleri bir araya gelerek ve belli kurallara uyarak arkadaşlar öğretmenin ders notu şekline dönüşmüş. Şimdi burada arkadaşlar kafanızda şöyle bir soru oluşmuş olabilir. İsim tamlamaları iki sözcükten oluşuyor demiştik. Burada üç tane var. Nasıl yapacağız diye bir şey düşünmüş olabilirsiniz. Ezber yapmamak, mantığını oturtmak açısından arkadaşlar şöyle düşünmenizi istiyorum. İsim tamlamaları konusunda iki isim bir araya gelerek bir tamlama oluşturuyor. Her iki isim de ek alıyorsa belirtili. Birinci kısım yani tamlayan kısmı ek almayıp tamlanan kısmı alıyorsa belirtisiz isim tamlaması diyeceğiz. Üç tane isim ne varsa arkadaşlar zincirleme diyeceğiz. Yani üç tane olan zincirleme, iki tane olanlardan tamlayan ek almayıp tamlanan alıyorsa belirtisiz, her ikisi de ek alıyorsa belirtili isim tamlaması diyeceğiz.
Şimdi bu şekle bakacak olursak arkadaşlar, isim tamlamaları genel olarak tamlayan ve tamlanan unsurlarından oluşur. Tamlayan ekleri neydi? In, in, un, ün, nın, nin, nun, nün. Tamlanan ekleri ı, i, u, ü, s, si, su, sü şeklindeydi. Biz isim tamlamalarını üçe ayırdık. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlaması arkadaşlar. Görüyorsunuz ki belirtili isim tamlaması tamlayan ve tamlanan eklerinin olduğu tamlamadır. Belirtisiz isim tamlaması ise sadece tamlananın ek aldığı bir tamlamadır. Zincirleme isim tamlaması da arkadaşlar belirli kurallara göre üç isim yan yana gelecektir. Burada bir uyarı yapmakta fayda var. Bazen belirtili isim tamlamalarında tamlayan ve tamlanan arasında sıfat girebilir. Böyle durumlarda tamlamamız belirtili isim tamlaması olmaya devam eder. Sıfatlar konusunu bir önceki videomuzda anlatmıştık arkadaşlar. Eğer izlemeyen, eksiği olan varsa o videomuza bakabilirler. Bu uyarı bize ne demek istiyor arkadaşlar? Ona bakalım. Normalde defterin yaprağı ifadesi tamlayan ve tamlanan eklerini aldığı için belirtili isim tamlaması. Ama defterin yaprağı dememiş de defterin yırtık yaprağı demiş arkadaşlar. Nasıl yaprak? Yırtık yaprak. Böylelikle sıfatı bulduk. Tamlayanla tamlanan arasına sıfat girse de arkadaşlar burada üç tane isim var, bu zincirleme isim tamlaması diye düşünmeyin. Bu yine belirtili isim tamlaması olmaya devam edecektir. Aynı şekilde okulun eski günleri, nasıl günler? Eski günler veya gökyüzünün muhteşem rengi. Nasıl renk? Muhteşem renk. Tamlayanla tamlanan arasına sıfat bildiren sözcükler girse de arkadaşlar bu isim tamlaması zincirleme olmaz. Ne olacak? Yine belirtili isim tamlaması olmaya devam edecek. Bir diğer uyarımıza bakalım. Bazı durumlarda tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir demiş arkadaşlar. Yani bize şunu söylüyor. Birinci isim tamlayan başka yere gidebilir veya ikinci isim tamlanan öne gelmiş olabilir diyor arkadaşlar. Örneklere bakalım. Sessizliği bozuldu gecenin. Bu normalde nasıl ifade edilir arkadaşlar? Gecenin sessizliği bozuldu dememiş de sessizliği bozuldu gecenin demiş. Böylelikle tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiş oluyor. Yani daha çok şiir ifadelerinde bu kendisini gösterir arkadaşlar. Kuşları bir başka öter şehrin. Normalde düzgün bir şekilde nasıl söylenir? Şehrin kuşları bir başka öter. Ama şehrin kuşları dememiş de kuşları yani tamlananı başa almış, tamlayanı en sona göndermiş. Böyle ifadelerde arkadaşlar nasıl gelecektir? Tamlayanla tamlananın yer değiştirdiği bir tamlama olarak karşımıza çıkacaktır.
Yani bu uyarı nasıl gelir karşımıza arkadaşlar? Soru çözerken bazı sorular şu şekilde gelir. Aşağıdakilerden hangisinde tamlayanla tamlanan yer değiştirmiştir veya aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanla tamlananın yer değiştirdiği bir isim tamlaması vardır şeklinde sorular karşımıza gelebilir. Birinci örneğe bakıyoruz. Ev ve kapı kelimelerinden belirtili isim tamlaması yapmamızı istemişler. Nasıl olacaktı belirtili isim tamlaması? Hem tamlayan hem tamlanan ek alacaktı. O zaman bu kelimelerden oluşan belirtili isim tamlaması evin kapısı şeklindedir. İkinci örneğe bakalım. Can ve araba kelimelerinden arkadaşlar belirtili isim tamlaması yapmamız istenmiş burada. Nasıl yapacağız? Yine tamlayan ve tamlanan ekini getireceğiz. Bu sefer söylemi nasıl olacak? Can'ın arabası şeklinde olur. Gazoz ve kapak kelimelerinden belirtisiz isim tamlaması nasıl yaparız? Hatırlayın, belirtisizde tamlayan ek almıyordu, sadece tamlanan ek alıyordu. O zaman bu nasıl ifade edilir? Gazoz kapağı şeklinde ifade edersek belirtisiz isim tamlaması yapmış oluruz. Bir diğer örneğe bakalım. Öğle ve yemek kelimelerinden yine belirtisiz isim tamlaması yapacağız. Artık biliyorsunuz arkadaşlar, tamlayan ek almıyor, tamlanan ek alıyordu. O zaman nasıl söylenir? Öğle yemeği ifadesi belirtisiz isim tamlaması olarak yazılacaktır. Zincirleme isim tamlamalarına bakalım. Yemek, oda ve temizlik arkadaşlar. Üç isim gelmiş. Ben bunu kurallara uygun nasıl söyleyebilirim? Yemek odasının temizliği. Öğrenci, okul ve çanta kelimelerinden zincirleme isim tamlamasını yaparsak nasıl ifade etmiş olacağız? Öğrencinin okul çantası ifadesi doğru bir zincirleme isim tamlaması olur. Şimdi burada da arkadaşlar verilen tamlamaların tamlayan ve tamlanan olmak üzere ayrılmasını göreceğiz. Defterin kapağı tamlamasında tamlayan hangisi olur? Defterin. Tamlanan hangisi olmuş olur? Kapağı. Okulun kapısı tamlamasında tamlayan okulun, tamlanan kapısı. Türkçe öğretmeni tamlamasında arkadaşlar tamlayan Türkçe, tamlanan öğretmeni.
Babamın arabasının rengi tamlamasında babamın arabasının tamlayan, rengi tamlanan. Gelin son örnekleri de birlikte yapalım arkadaşlar yine. Burada da tamlamaların türlerini yazacağız arkadaşlar. Birinci örneğe bakıyoruz. Arkadaşımın evi. İki tane ismi var. Evet. Tamlayan ek almış mı? Almış arkadaşlar. In. Tamlanan almış mı? Evet, o da almış. İyi. O zaman tamlayan ve tamlanan ek alıyorsa ben böyle tamlamalara ne diyordum? Belirtili isim tamlaması diyordum. İkinci tamlamamıza bakalım. Sınıf kitaplığı. Sınıf ve kitaplık iki isim ama birinci isim ek almış mı? Yani tamlayan eki almamış. Sadece tamlanan eki gelmiş. Böyle kullanımlara ben ne diyordum? Belirsiz isim tamlaması. Bahçe kapısı örneğine bakalım. Bahçe isim, kapısı isim arkadaşlar. Birinci kısım ek almamış, ikinci kısım ek almış. Öyleyse tamlayan ek almayıp tamlanan ek alıyorsa biz buna yine belirtisiz isim tamlaması diyeceğiz. Ve son örneğimize bakalım. Arkadaşımın takım forması. Üç tane isim kurallara uygun bir şekilde yan yana gelmiş ve ortadaki ifade de sıfat değil. Böyle kullanımlar arkadaşlar zincirleme isim tamlaması diyeceğiz. Böylelikle isim tamlamalarının da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Esen kalın, sağlıcakla kalın.